Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon kartlarımızı açacağız. Aras Kargo'yla geldi bu sefer. Kart albümümüz de yanımızda bu arada. Kart albümümüze bakın. Direkt açıldı. Aa, bunu da basalım. Çok zor açılıyor ya Aras Kargo'nun şeyi. Vallahi. Çok zor, bayağı zor açılıyor. Bugün Pokemon kartı var. 100 tane. Ama. Ve bu kutuda geldim. Bakın. 100 tane. GX Box. Çok iyi bir kart. Bayağı evet, fotoğraf önemli. Hadi o zaman açalım. Makasımıza. Ah, alalım. Bir sürü Pokemon kartı var. Bunun içinde. Bu arada buna Pokemon. Şey sanmayın. Oha, çok iyi açıldı. Çok iyi orada. Bu kartlarımıza bakacağız. Sonradan şey yapacağız. Bir sürü çok büyük bir şey de geldi. Şuna bakın. Ah, çok güzel bu ya. Ha, açıldı. Bunu çıkarmak. Oha, çıktı hepsi. Oha, çıktı. Şey çıktı. Sonunda. Yeah, çok mutluyum. Uy, çok iyi baştan açacağız. Çok iyi kartlar. Ve işte o kart. Mega Charizard. 220'lik. Aşk Arena. Venusaur. Charizard. Böyle bir kartımız var. Ve evet, en özlediğim. İşte bu benim bu kartlar. Şimdi ne bu? Banette. Güzel. Ne bu ya? Lucario. Oo. Yeah. Lycanroc. Ampos. Virizion. Ayuza. Ve asıl kart. Raichu. O Raichu bu. Gezelim mi? Şaka yaptım arkadaşlar. Ve Mewtwo çok iyi. Şu anda şeylerdeyiz. Incineroar diye bir kart. Tynray. Metagross. Charizard. Ve artık GX'lere geçtik. Umbreon. Solego. Gumsos. Lapras. Firlon. <clears throat> Lucario. Charizard. Decusie. Umbreon. Drampa. Nekorza. Bu ne? Gumsos.
Insasoar. Espenson. Espenson. Mewtwo. Espenson. Tapu Bulu. Tapu Koko mu? Yok, Tapu Bulu arkadaşlar. Bence. Lucario. Ho-Oh. Lurantis. Balostie. Solgaleo. Barina. Raichu. Raichu! Çok iyi. Entei. Şunları bir düzelteyim. Çok şey oldu. Düzenledim mi? 3 tane kart var. Uzun video olacak. Bir tane kartımız ters dönmüş. Ters kart. Raichu. Bunun hepsi düz olması lazım. Evet. Bunlar da düz zaten. Şuraya koyalım. Evet. Geri kalanlara devam edelim. İşte. Seni biliyorum. Glaceon var. Solgaleo. Benchleybon ama Ultra Boost. Şöyle. Gene Stick. Leafeon. Charizard GX. 250'lik. Çok iyi bu. Golisopod. Lankore. Tapu Lele var bu arada. Tapu Lele. Ha, bitmedi. İsterseniz bu kartları şimdilik şöyle koyalım Pokemon albümümüze. Burada çok fazla kart var. Şunları şöyle yapalım. Dur. Şu kartları içine koyalım. Bu arada çok iyi kartlar var bunda. Hem bunlar zaten GX hepsi. Şimdi araya yerleştirelim bazı kartları. Ay sığmadı be.
Charizard VMAX var bu arada. Ben de biliyorum. Göstermiştim size. Sayfa atladık. Kartlarımızı koymaya devam ediyoruz. Hala. Şu makası kaldırdım ya. Keserim meserim bir şey. Geri kaldıracağım. Charizard GX'i başa koydum bu arada. Diafon da iyi. Bu arada. Şöyle kartımız var zaten. Koyuyorum hala. Aa, bir sayfayı boş geçmişiz. Harbiden geçmişiz. Bakın şu sayfa varmış. Şunu sayfayı da biraz doldurayım. Sayfayı doldurmadan. Ne? Uy, şimdi şu basayı çok beğendim ben. Koyacağım. 220'lik. Charizard 230'luk. Orada. Şöyle gördüğünüz gibi Charizard çok değerli. Bunu kesmeye kıyamam ben. Şöyle 120'lik. Şöyle pardon. Şu 230'luk bir kartımız daha var. Aşk Ranger vardı. 220'lik yine bir kartımız var bu arada. Mega Charizard. Ha, boşuna mı? Şuraya bırakmışız. Ha, doldurduk mu hepsini biz? Tam doldurmuşuz işte. Aga ben yine bir boş sayfaya geçmişim. Onu da dolduracağız. Burası full rainbow olsun. Ne dersiniz? O da rainbow gelmişti bize. Yo, arkada daha varmış. Ben görmemişim.
Hayır, koyacağım. Bakın karşı kartın şöyle bir özelliği var. Şimdi bu kartın Lucario kartının HP'si 200. Aura Strike'de 30 artı alıyor. Seismic Kick'te 130 var. Karakter Beaton GX'e 100 çarpı daha yapıyor arkadaşlar bu arada. Bu kartı. Böyle bir özelliği var. Bir doğa Pokemon var. Mewtwo. Çok iyi kartlar var ya. Çok iyi kartlar var. Ben çok beğendim. 11 dakika oldu şu anda video bu arada. Daha şu kadar kartımız var.
Bir dakika ya. Benim de kafam karıştı nasıl takacağım. Of. Şöyle koyacağım ben. Sığmıyor buraya, anlamadım. Ben yanlış yerde mi takıyorum? Yo, buradan takmam lazım. Buradan takıyorum, sığmıyor. Size neden sığmıyordur? Şöyle yapmam lazım. Ya oluyor. Böyle yapınca oluyor. Başka türlü olmuyor. Neyse. Ha, sonunda. Evet. Kartı falan saymayacağım. Sonunda yapacak bir şey yok. Bize zaten çok uzuyor şu anda. 14 dakika falan oldu. Oo. Devam ediyoruz. Toxapex Pex var. Bakıyoruz. Paxlexia var. Claxion var.
Like and rock. Like and rock. Like and rock. Yani like rock yapabiliyor. Çok mantıklıca. Bilmiyorum ama birazcık akılsızca tabii ki de. Hı. Neyse boşver. Oha. Extra Max. Ne oluyor ya? Ben bu Ama bir tane eski çıkmadı ya. Ben şaşırmadım değil. En eski de 2017 ya. Garip. Abi. Diyafon. Taurus'u koyacağız. Biliyorum söylemediğimi ama çok fazla kart var yani. Tamam. Ben size söyleyeyim kartları. Ben yerleş. Yani çok uzayacak video. Arkadaşlar yarıda kapatıyorum maalesef. Gerçekten kapatmak istemez ama çok uzadığı için kapatıyorum. Bay bay.